Arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz. Bugün sizlerle yepyeni video arkadaşlar. Haziran'da Türkiye ve İtalya karşı karşıya gelecek. Ve o karşılaşmanın tahmini hepimiz merak ediyoruz, değil mi? Ben de merak ediyorum. Ben de o yüzden e-futbola soruyorum bugün. Bu tahmin kaç olacak diyorum. Vallahi arkadaşlar, ben Türklerin alacağını tahmin ediyorum. Çünkü mükemmel bir takım var yani, bir özgüven var. Sen buraya gel bakayım Çağlar. İkiliyi koyak kendine. Sonra Arda var. Aa. Arda'yı oynatmayalım. İrfan. Oğlum hani lan bizim Kenan? Kenan'ı göremedim. Kenan Yıldız'ı göremedim arkadaşlar. Allah Allah, Yusuf Sarı. Neyse ya. Kerem'le oynarız biz de orayı canım. İtalyan milli takımına bakıyoruz arkadaşlar. Nicola Zaniolo karşılıyor bizi. Evet, Nicola ile Haziran'da karşı karşıya geleceğiz. Oğlum Kerem, sen nasıl oynayacaksın lan? Nasıl oynayacaksın oğlum? Ha, bunları anlarım da. Sen nasıl oynayacaksın ben onu anlamıyorum. Neyse. Bakalım tahmin kaç kaç bitecek arkadaşlar. Ve maça giriyorum. İtalya ve Türkiye. Bakalım kaç kaç bitecek maç, ben de merak ediyorum. Enes Ünal'ın vuruşuyla başlıyor maç. Buradan Kerem Aktürkoğlu'na geldi top. Kerem. Enes'e doğru fırlattı ama olmadı Enes. İtalya manyak oynuyor bu arada ha. Enes Ünal. Hakan. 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 Hakan yerde. Hakan. Hakan. Hakan ne yaptın oğlum? Ondan ne koştu lan? Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu mükemmel gelmişti. Yerde buldu kendini. Hadi. Ben de hiç iyi değilim bu atışta, inanır mısınız? Belki gol olur ha. Hadi be. Benim şansıma tüküreyim ya. Belki gol olur dedim. Olmadı. Oğlum ben de konuşamıyorum. Niye bu aralar bilmiyorum ya. Neyse, bir orta. Ya heyecan yapıyorum. Neyse. Topu Çağlar bastırıyor ama alamadı.
Sergen Özcan aldı topu. Enes Ünal. Enes Ünal. Cengiz Ünder. Hakan. Hakan'dan Cengo'ya. Cengo çıkarmadı. Of, çok zorlayacaklar gibi bekliyorum. Futbol diyor ki çok zorlayacak diyor. Durumunu gösteriyor. Nikolo. Vay be. Enes Ünal olmadı. Enes Ünal Allah kahretmeye mi ya? Alamadık bir topu. Enes Ünal'ı tekrardan gönderdiler. Abi nerede benim Kenan'ım ya? Kenan Yıldız olsaydı şimdi bir tane gol atardık canım. Ay canım benim. Nasıl topu yaptırdık yine ya. Lan. Burada Çağlar var oğlum. Öyle kırı mermi gibi girişin yok ha. Salih hocam. Çağlar. Ferdi'ymiş lan. Ne Çağlar ağzını kırayım. Benim de kafam karıştı. Aa, Ferdi Kadıoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Cengiz Ünder. Ferdi'ye doğru. Gelemedi top. Gelemedi top. Taraftar şöyle bir coşmuştu. Şimdi onların taraftarları coşuyor ama Abdülkerim Bardakçı diyor. Türkiye Abdülkerim diyor. Helal olsun lan Abdülkerim. Enes'e doğru gönderdiler. Enes yine alamadı topu. Yani normal. Ferdi Kadıoğlu. Enes Ünal. Kerem'e doğru gönderdik. Kerem. Kerem çalımını attı. Çok güzel geçer oradan. Kerem Aktürkoğlu dışarı. Kerem Aktürkoğlu dışarı gitti top. Top dışarı gitti. Bu nasıl lan? Ne kaçıyor böyle? Salih Hoca Enes Ünal. Kerem'e saldı. Kerem sen bu işi biliyorsun dedi. Kerem dengesini kaybetti ve topu kaybetti. Hem dengesini kaybetti hem de topu kaybetti. Gördünüz mü? Allah Allah. Dayanamıyor canım. Nikola'yı orada görünce ne yapsın adam? Ferdi Kadıoğlu bu arada mükemmel oldu ha. İlk yarı 0-0 bitmek üzere. Son düdüğü bekliyoruz ve son düdük de çaldı. Ve ikinci yarının sonunda görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Messi takımı açıklar mı bilmiyorum da. Santrafor'da Enes Ünal, Kerem Aktürkoğlu, Hakan Çalhanoğlu, burada Cengiz Ünder, Burada Orkun Kökçü, Arda Güler aldı. Sonra Abdülkerim Bardakçı, Çağlar Söyüncü, Ferdi ve son olarak da Mert Günok. Kalede Mert Günok var. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Arda Güler aldığımız için bir açıklama yapıyor. Arda şimdi bir gol atar aslanım benim. Hadi bakayım. Topu Abdülkerim, Çağlar. Enes, Enes. Diye saldı Hakan. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Ve Hakan. Koçum benim. Mükemmel gol. İtalyanlar şokta. Adama şoka koyarlar. Adamı şoka koyarlar. Biz Türk'üz lan. Adamı şoka koyarız. Mükemmel geldi Hakan. Hakan'la mükemmel vuruşuyla mahvetti. İtalya potalarını kırdı geçti maşallah. Hakan Çalhanoğlu ilk golü Türkiye milli takımına yazdırıyor bildiğin. Adam makine gibi maşallah. Enes Ünal, Arda Güler. Enes, Enes ne yaptın lan? Buradan Arda'yı görmek istedim. Arda'yı göremedim. Çağlar, Hakan. Enes'e doğru gönderdi. Enes alamadı topu tabii ki de. Arda Cengiz. Çağlar Söyüncü. Çağlar uğraşıyor. Çağlar alamadı topu. Ama Cengiz Ünder aldı topu. Ferdi Kadıoğlu. Cengo'yla paslaşa paslaşa gidiyor iki Fenerli. Neyse. Lan. Oğlum buradan kolay giriş var mı lan? Oha. O tarafı düşündüler. Nikola'yı gol düşündüler. Aa, ağlamayın. Lan. İyi almamız lazım topu. Topu iyi almamız lazım. Mert Günok en doğrusunu yaptı bence. Ferdi Cengiz. Tekrar Ferdi. Tekrar. Tekrar Enes Ünal. Enes. Cengiz Ünder tekrar. Tekrardan Çağlar. Hakan. Hakan kaleye vursana oğlum.
Buradan geldi Kerem Aktürkoğlu. Bir orta istiyorlar. Ama topu kaptırıyor Kerem Aktürkoğlu. Topu bir türlü aldık, şükürler olsun. Enes Ünal. Cengiz Ünder vurdu, olmadı. İkinci Enes Ünal. Enes Ünal. Enes Ünal. Mükemmel gol. Enes Ünal. İkinci gol. Enes Ünal'dan geliyor. Mükemmelsin Enes. Enes. Sen adamın dibisin lan. Enes Ünal 2-0'a getiriyor. İtalya'yı yıkıyor. İtalya potalarını kırıyor Enes. Hakan vurdu. Kaleci kurtardı ama Enes'in şutuna asla geçemedi. Buradan Abdülkerim Bardakçı, Cengiz Ünder. Oyuncu değişikliği yaptılar. Bu arada İtalya. Ferdi, Ferdi, Ferdi abim ne yaptın? Yani bunda ne var ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ferdi Kadıoğlu çok kızdırmışlar abi Ferdi. Hadi bakalım, bir orta açıyor. Abdülkerim Bardakçı kafayla müdahaleden sonra mükemmel bir gol attılar. 2-1'e getiriyorlar durumu. First side. Adamın değişik bir ismi var ama ayağı çok güçlüymüş aga be. Adamın ayağı gerçekten çok güçlüymüş. Çok güzel bir gol attı ama.
83 minutes is number 17.
Kerem ne yapıyorsun abim ya? Niye dışarı atıyorsun topu ya? Manyak mısın oğlum? Niye toplayamıyorsun bir türlü? Daha adamın kimse yok ki yanında yani. Birileri olsa da tamam abim sen çıkardın desem de. Sen kendi kendine de niye çıkartıyorsun topu? Neyse cani. Oğlum ikinci gol istiyor bunlar. Vallahi billahi var ya, çok hızlı geldiler. Biz bir gol de atmamız lazım ama çok zor. Yani ben burada bir adamımız olsaydı atardık bir gol daha ama yoktu.
Ferdi. Of. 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 Son dakikalar. Bir de son dakikada gol yemek de var. Vallahi yiyebilir miyiz? Yiyebiliriz. Hiç belli olmaz. Ama o yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş gel. Lan. Oy, daha demin neler yaşadık. Direkt Mert. Ondan sonra tekrardan vuruş ve top dışarı. Arkadaşlar daha demin ne yaşadık biz aga be. Neler neler. Neler neler oldu ya. Daha demin var ya. Bir orta geldi. Oy arkadaş, vallahi billahi çok zorlandık ya. Vallahi ödümüz patladı yani. Elimizden geleni de yaptık.
Ve Haziran'da 2-1 maç biter diyor.
Ve bir tanesi Hakan'dan, bir tanesi de Enes'ten gelir diyorlar. Futbol. Bakalım kimden gelecekler. Bilmiyorum ben de. Sizi seviyorum arkadaşlar. Thumbs up, like atmayı unutmayın. Bizim tahminlerimiz 2-1. Sizin de tahminlerinizi yoruma bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun ve görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. Olmuyormuşsunuz. Like atmıyormuşsunuz. Çok üzülüyor Orhan. Abone olun, like atın. Orhan'ı sevindirin. Hadi öptüm sizi.